Hanımlar beyler, hepiniz Minecraft Survival Okulu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm geçen bölümün yorumlarından bahsederek başlayacağım. Benim mutlu olduğum kadar bir o kadar siz de bu duruma sevinmişsiniz. Teşekkür ederim. Güzel oldu videonun yorumlarını okumak. Size bir GTA 3'da Long Dark sözüm vardı ancak şöyle bir sıkıntı oldu. İnternetimde bir sıkıntı var ki upload'umu aşağı çektiler. Download'umu da aynı şekilde kıstılar. Bayağı kıstılar hatta <laughs> yani. Böyle Konya'da 5 upload'la falan takılıyordum. En kötü 3'le falan. Şimdi burada böyle yarımın bile altında bir upload'layım. Çok kötü oldu bu durum. Ama işte elimden fırsat gelirse eğer, bu bölümlerin arasında engel olmayacak olursa eğer, Survival okuluna engel olmayacak olursa o bunları da çekerim. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Elimdeki kitabı hatırlarsınız. Bunu ev yaptığımız bölümden önce yazmıştım. Şöyle bir açıp bakalım. İyi bir base için gerekli olan her şey demişiz. Bir ev. Evi yaptık. Depolama alanı. Evet. Bu bölüm arkadaşlar çok iyi bir depolama alanı derdinde olacağız. Ben çok güzel bir sistem buldum. Gerçekten harikulade bir sistem bu arada. Hakkını vermek lazım. Bir PlayStation Xbox versiyon sistemiymiş sanırım. Ancak onu ben 1.15 sürümüne uyumlu bir şekilde kullanabilecek hale getirdim kreatif dünyamda. Bu bölüm şöyle yapacağız. Bir sandığın içine çoklu ayırma sistemi yapacağız. Yani nasıl olacak? Bizim mesela şu sandıkta yaptığımız sistemi şuraları kapatacağız. Ve sistem boşluk kalan yerleri aynı itemlerden dolduracak. Zaten ben buraya ne yazmışım? Sandık odası dediğin iki tane olur. Stabil kısım ve Allah ne verdiyse kısmı. İlk önce stabil kısmı inşa edeceğiz arkadaşlar. Ardından sonraki bölüm artık Ender Ejderhası'nın portalını aramaya gideceğiz. End'e gideceğiz. Kanatları alacağız. Şalkırları alacağız. Şalkırları alıp geldikten sonra da Allah ne verdiyse kısmını yapmaya başlarız. Bu şekilde plan yaptım. Seed için bekleyen arkadaşlar da beklettiğim için kusura bakmasın. Ama şey yapacağım. Ejderhayı, daha doğrusu End portalına Stronghold'a gittiğimiz bölüm zaten vereceğim bunu. Sözüm sözdür. Ama daha öncesinde vermemi istemeyin <laughs> yani. Azıcık sabretmenizden zarar gelmez. Ben ara yerde bayağı bir çalıştım. End'e geçip ama Nether'a geçip şunları bir de tamir etmemiz gerekiyor. Hemen hızlıca bölüme bir başlangıç yapalım. Bu bölüm yapacak bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Bayağı bayağı bir işimiz var. Şimdi tabii End'e geldik. Ya sürekli neden End deyip durdum bu bölüm şuna. Nether'a geldik. Hemen ilk işimiz şu çürük etleri zümrüte çevirmek olacak. Ha neden? Çünkü burada durup çürüyeceğine zümrüte çevirelim. Bu bölüm glowstone'a da ihtiyacımız var tasarımlarımız için. Bu yüzden bunları ziyan etmek yerine hemen hemen zümrüte çevirip bu abimizden glowstone alacağız. 11 tane mi verdim? Utanmadan 11 tane verdim. Tamam, birazcık da tecrübe iksiri alalım. Artık kaç tane alabiliyorsak. XP'ler gelsin. Zaten çürük et falan filan şey olur. Bu arada burada bir şey oldu. <laughs> He tamam. Buna sinirlenmişler. Buraları çok iyi aydınlatarak bu durumu aşabilirsiniz ama zaten kendimizi güvende tuttuğumuz için sıkıntı olmuyor. Şimdi ben bir şey yanlış yapmışım. Düşman yaratıkların sesini açık bırakmışım. Onu bir kapatayım. Şimdi biz ne yapacağız? XP sisteminde hemen şu itemlerimizi tamir etmeliyiz. Ancak öncesinde buradan almamız gereken eşyalar var tabii ki de.
Zümrütleri alalım. Abi bize 20 tane zümrüt lazım. Bunun sebebini gösteririm birazdan. Bayağı bir glowstone lazım bu arada. İki stack'in yeteceğini zannetmiyorum abi. Alalım bir stack daha. Bir stack daha. Şunu atalım. Bunlar Ender sandığı. Bunlar da Ender sandığı. Bu da Ender sandığı. Bu Ender sandığı. Bu da gitsin Ender sandığı. Şimdi biz şurada hemen hızlıca bir tamir işlemi yapalım. Çünkü bu kazmalarımız, küreklerimiz kırılmak üzereydi yani. Sıkıntılı durumdalardı. Tamir işlemi yaparken göğüslüğü ve herhangi zırhı çıkartırsanız çok daha hızlı olur. Bu arada <laughs> yeni kostüm nasıl? Ben böyle arada bir yeni ciltler deneyeceğim. Bu bayağı güzel göründü gözüme. Bu tarz şeyler yaparım. Bazı bölümlerde yeni kıyafetler denemiş oluruz. Bu arada biz End'e gideceğiz ama aslında hiç gerek yok ya. Baksanıza gayet güzel bir XP sistemimiz var yani. Bir tek eksiğimiz inci. İnciyi de zaten End'i keşfetmeye gittiğimiz bölümde hallederiz. Tamamdır. Tamir işi okey. Şimdi şu şalteri kapatalım. İtemlerimizi bir düzenleyelim. Şimdi bize ne lazım? 3 tane sağlam kazma, 3 tane de sağlam küreğim olsun mutlaka. Bunlar çalışırken bize lazım. Bir tane faiz kazmamız var. 2 tane ipeksi olsun. İpeksi küreklerimizi de bırakalım. Fazlaları da şöyle şu sıraya dizelim. İşimize lazım oldukları zaman gelir buradan alırız bunları. Ama şimdilik işimiz yok. Bunları tabi eskittiğim yeri de size göstereceğim. Hop şu kalan XP'yi alalım birikmesin. Aşağı durumda bakalım bir. Kısacık AFK sezonunda <laughs> bu değerler gayet güzel bu arada. Şu fırının kılıçları değerlendirmesi de ayrıyeten güzel. Şimdi sana satış yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Güzel. Hemen şunları da satalım da arkamızdan ağlamasınlar. Tamam, şimdi artık gidebilirim. Geldik bizim mekana. Birazcık spoiler var. O yüzden şöyle kafamızı eğip de geçeyim. Eve girene kadar en azından. Şuradan bir parkur yapabilir miyim? Yok. <laughs> Lilipetler yeterince yokmuş. Geçen bölüme 21.5. bölüm yazmıştım. Bunu sormuşsunuz. Bu birazcık muhabbet sohbet bölümü olduğu için de. Geçen bölüm konuştuğumuz, önceki bölümde konuştuğumuz şeyi yapmaya şimdi fırsatım oldu. Hatıra duvarını buraya çektim arkadaşlar. Gerekirse bütün bu duvarları item çerçevesiyle kaplarız, bu fotoğrafı kaldırırız. Bu arada şu fotoğrafların tasarımcısı Kerem. Kerem'in kanalı altta arkadaşlar. Kerem'in kanalına abone olun. Niye abone olun biliyor musunuz? Kerem artık benim kapak fotoğraflarımı yapmıyor. Böyle illa yalvarmam gerekiyor ona. Abone olun abi. Bana kapak fotoğrafı yapmadığı zaman ben buradan şikayet ederim. Siz oradan gider yorum yazarsınız. Kerem'e abone olun. Sırf bu yüzden bile <laughs> abone olabilirsiniz. Hatıra odasını şöyle yaptım ve bir yorumu görmüştüm. Şöyle yazıyordu. Abi yeni bilgisayarını da bence hatıra duvarına ekle diye. Ben de April'ı hatıra duvarına ekledim. Nisan ayında geldiği için bu arada bilgisayarıma April adını verdim. Elimdeki en değerli item enchantlı altın elmaydı. Onu koyayım dedim işte. Bence gayet de yakıştı. Tarih olarak attım direkt buraya. Gayet güzel oldu. Ha bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar kanalın istatistiklerine baktığım zaman yani içinizden %50'si bana abone değil. Bu biraz canımı sıkma değil. Normalde bakmazdım. Görünce birazcık niye ya diye düşündüm böyle. Niye abone olmasın ki? Hani bu serilerimi izleyip videolarımı takip edip niye bir insan bana abone olmaz diye düşündüm. Yani aranızda abone olmayanlar varsa abone olsun. Ya ben de o rakamlara bakarak mutlu oluyorum sonuçta. Siz izleyecek bir şeyler buluyorsunuz sadece. Ben çekmezsem başka kanaldan da izleyebilirsiniz ama sonuçta ben size bunlar için bir vakit ve emek harcıyorum. Bu emeğimin karşılığını hissetmemi yani sağlayacak yapacağınız ufacık bir Abone olmak, videoyu beğeni bırakmak bu fazla büyük bir şey değil. O yüzden bunu sizden bekliyorum. Şimdi burada arkadaşlar kocaman bir alan kazıldı. Yani epey büyük bir alan kazdım. Burada bir fener var, orada bir fener var. Önceki bölümü hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum da zaten şuradaki ağaçları kesmedim sırf ne kadar kısmı indirdiğimizi görün diye. Yani bu öndeki kısmı dümdüz şuradaki bataklığa bağladım ben. Şu tarafta çiçek biyomu falan vardı hatta, hatırlarsınız belki. Bu kısmı komple bağladım. Bayağı bir eşya çıktı ve gözüme bayağı büyümüştü burası. Burayı inşa etmek. <laughs> Ama sonra şöyle bir şey oldu. Buranın azıcık kazısına başladım, dedim ki ya büyük bir alan kazmaya gerek yok. Şöyle önümüzü açalım azıcık, iki tane farm sığsın yeter. Sonra Noobcraft'a girdim. Neyse bu kısmı <laughs> anlatmayayım, direkt video kayıtlarını koyayım. Bu arada siz ne yaptınız ya?
Dolaş 12 çarpı
Cadı farmı için değil mi burası?
Cadı farmını
<laughs>
Ben diyorum ki bir de mob farmı da gider diyorum oraya.
da girdik çalıştık.
Abi buraya ne koysan gider ya. Bak size tekrar diyorum, bunu yaptınız ettiniz ama videoda göstereceksiniz, kesin bu yapılır bu arada. Abi <laughs> bu pandemide sizi yalnız bırakmamak gerekiyordu. <laughs> Allah'ım yarabbim. İyi elmas çıkmıştır ha. Abi yani efsane işler yapmışlar ben ilgilenemediğim zamanlarda. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi cadı farmı sanırım yakında Mustafa'nın kanalında olacak. Mustafa'nın kanalını alta bırakayım, kesinlikle bizim ekibi takip etmelisiniz. Yani öne çıkardığım bütün kanalları takip etmelisiniz bence. Çok iyi işler yapıyorlar ya. Çok iyi işler yapıyorlar. Cidden başarılı. Şimdi ben bu kısmı açtım. Bunu tabii önümüzdeki bölümde falan şey yapacağım. Ama size şunu sorayım araya yerde. Bu ağaçları neden kesmedim biliyor musunuz? Ağaçların güzel bir özelliğini fark ettim tam bu noktada. Abi ağaçların gölgeleri bana şeyi anımsattı. Hexxit oynayanlarınız bilir. Twilight Forest vardı, bir altın, pardon diamond atarak su birikintisine oraya giderdik. Orada böyle yüksek ağaçlardan oluşan ormanlar vardı. Altları gölgelikti. Bana onu anımsattı. Ben o yüzden bu ağaçların bazılarını kesip bazılarını kesmeyeceğim. Zemin çimen yapıp ağaçların bir kısmını yere birleştireceğim. Yani elimizle diksek çünkü bu kadar dünyanın kendi oluşumu kadar iyi durmaz. Hani şu büyük ağaçlar kesinlikle kesilmeyecek. Yani işte bak mesela şu içindeki küçük huş falan filan affedilmeyecek. Onları biçeceğiz. Şu kısımda çok tatlı bir alan var. Ancak bu kısımdaki tatlı alanı zamanla açabileceğim sanırım. Çünkü kod farkı var araya yerde, yükseklik farkları var. Arada doldurmam gereken epey bir biyom var. Daha doğrusu blok var. Ama şu gölet falan filan gerçekten çok tatlı bir yerlere çıkmalı yani. Bu gölet net bir şekilde bir yerlere çıkmalı. Neyse şuradaki iskeleden base'imize gidelim. İnşaat işine başlamamız lazım. Yani şöyle çıkalım. Ama şu konudaki fikrinizi bana bir yazın. Ben ağaçları kesmeyip yani en azından bazılarını kesme taraftarıyım. Bu kısımlara bizim farmlarımız falan filan güzel gider. Yorum yazmayı unutmayın. Geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi bizim stabil depolamamız için bir alanı ayarlamamız gerekiyor. Çok uzak olmasın istiyorum. O yüzden bana sanki şu giriş makul geldi. Buradan dalarsam büyük ihtimalle dışarı çıkacağız.
Bu yüzden iki dışa gidip şuradan iç kısma gitmek daha mantıklı geliyor bana. Tamam, gerekli alan hesaplamasını yaptım. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar 25'e 25 bir alan lazım bize. 25'e 25. Basit bir şekilde bu 25'e 25'lik alanı açmaya başlayalım. Ve 9 yüksekliğinde olması gerekiyor. Bu yüzden şöyle yapacağız. 2 blok yukarıdan başlarsak oyuncumuzun kazabilme yüksekliği bu arada 7. Bildiğim kadarıyla en azından öyle 2 blok kendi yüksekliği, bir de 5 blok yukarı kazabiliyor. Hatta bir test edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen öyle. 5 blok yukarı kazabiliyor. 2 blok da altımızda olduğu takdirde rahatlıkla bu 25'e 25'lik alanı açabiliriz. <laughs> Hay anasını ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dışarı çıktık. Bu adeta bana Maskeli Beşler filmindeki ya da Hababam sınıfındaki kaçış sahnesini anımsattı. Tünenin ucu bombok bir yere çıktı, geri dönün. <laughs> Repliğini anımsattı. Of, ne yapalım? Burayı <laughs> yok edeceğiz, yükselteceğiz yani. 5 blok falan kazmak da planımız. Yapacağız. Ya da sandık odamızın <laughs> üstünün bir kısmını gökyüzü görür şekilde ayarlayacağız. Bilemiyorum artık nasıl yapacağız. Biraz komik oldu. Bari şu iç kısımdaki ağaçları alalım da daha da komik hale gelmesin. Tamam, kazma işlemi bitti ama kazmam da ufacık kaldı. 150 canıyla. Neyse ki Ender Chest'te sürekli bir yedek barındırıyorum. Zaten bu işler için önemli bunlar. Hemen şöyle bir yedeğimle değiştireyim ben bunu. Fortune aldık. Aynen, ipeksi dokunuş falan filan. Bu iş yapar bir kazma. Zaten shulker box'larımız geldikten sonra bu konuda çok çok rahat edeceğiz. Ama şimdilik idare edelim. Şimdi arkadaşlar üzerimize gereken malzemeleri bir alalım biz. Tamam mı? İlk önce meşe kütüğü lazım. Ladin merdiven lazım. Bir miktar ladin çit yapmamız lazım. Elimizdeki ladin çitler yetmez. Bunların hepsini halletmemiz lazım. Tamam, redstone, meston her şeyi aldık. Şimdi uyuyalım. Hemen sistemi yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar şuradan yani merkezimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok kenara gidiyoruz. Şu kısma 2 tane şöyle direkt atalım. Aralarında 2 blok olmak şartıyla sistemimizin ana parçalarını yerleştirelim. İlk başta hani artık bu seride her şeyi dekoratif ve işe yarar yapmaya çalıştığım için direkt redstone sisteminden değil direkt dışındaki build'den <laughs> başlıyorum artık, farkındaysanız. Bir şeyler değişiyor. Şimdi şöyle ki bizim bu kısma şöyle yukarı doğru gideceğiz. Dropper'larımızı yerleştireceğiz. Ardından bir tane şuraya bakan dropper koyacağız. Şuraya bizim bir tane sonradan kırmak üzere blok koymamız gerekiyor. Bu gerekli bir şey. Ardından bu kısımları arkadaşlar şöyle hopper'lara baktıracağız. Buna baktırmanıza gerek yok bu arada. Bu alttakiler bizim için şey olacak. Boş çekmeceler olacak. Buralarda depolamalarımız olacak. Hatta şöyle ki üzerine mesela şöyle item çerçeveleri koyacağız. Hangisinin ne için olduğunu bu şekilde anlayacağız biz. Şimdi geldik redstone kısmına. Redstone kısmı gayet basit bu arada. Ciddi anlamda basit yani. Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Repeater'lara ve komparatörlere ihtiyacınız var. Şu kısımda bir repeater koyup açıyorsunuz. Şu kısma 1, 2, 3 tane repeater koyuyorsunuz. Şu araya redstone tozu, bir tane de şuraya redstone tozu. Ardından bu kısım önemli. Bu arka kısımda biraz olayımız var. Camları yanımıza almayı unutmuşuz. Gidip alalım.
Şimdi bu arada önemli bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar böyle komplike sistemler yaparken bir kural gibi kendinize bunu koyun. Altına farklı renkten bloklar koymayı kendinize alışkanlık edinin. Çünkü sonra zaman geliyor, fark etmeden kırıyoruz bunları. Yani emeğimiz heba oluyor ara yerde. Yaptığımız şey zaten basitti. Tekrar düzeltelim. Şuraya bir tane komparatör. Şuraya 1, 2, 1, bir tane şu kısma, ardından redstone tozları. Bir tane şuraya, bir tane buraya. Gayet minimalistik bir yapısı var. Bunların üzerine halı koyacağız bu arada. Sakın aklınız orada kalmasın. O açık kalmayacak. Şimdi geldik bu kısma. Bu kısım birazcık önemli. Şimdi arkadaşlar şuradaki redstone tozunun üzerine bir tane cam koyuyoruz. Camı şu tarafı ilerletiyoruz. Bu tarafı ilerletmiyoruz. Şöyle redstone tozu ama ilk önce burayı tamamlayalım. Şimdi şöyle ki şu kısma yana dönüp bunların üzerine redstone tozu koyup şu kısma bir tane repeater koyup ardından buraya da bir tane redstone torch. Birazcık fazla eşyanın elimize dönmesi gerekiyor. Bu yüzden yeterince alan açmam gerekti. Aynen bu şekilde. Şimdi aynı işlem arkadaşlar tekrar ediyoruz. Bu şekilde şuraya bir tane redstone torch. Şu kısımlara redstone, buraya bir tane repeater. Şu kısma cam koyacağız. Tekrar üstüne çıkacağız. Yine cam, cam, şu kısma yün, buraya redstone torch, şu kısma redstone, buraya bir tane repeater. Tamam, bu işlem bu kadardı. Bu bloğu da artık buradan kırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bizim item ayırıcımız bu şekilde aslında hazır. Hatta şöyle üstünü kapatayım diyecektim de kapatayım hemen üstünü. Hop. Bir tane oraya, bir tane de şuraya. Şimdi bu görmüş olduğunuz sistem arkadaşlar bir otomatik ayırıcı. Tabii şöyle yapmamız gerekiyor. Bu bizim çıkışımız olsun. Şuradan bunu buraya bağladık. Şuradan da bir tane girişe ihtiyacımız var. Girişi de şuraya koydum. Şimdi biz nasıl yapacağız biliyor musunuz? Mesela şu sandıkları ilk önce bir iptal edelim. Mesela şu kısımları iptal edelim. Ya da iptal etmeyelim. Bu bizim mesela tahta ayırıcı kısmımız olacak. Bu kısım kütük ayırıcı kısmımız olacak. Mesela kütük şey yaptı. Scaffolding ayırsın. İskele ayırsın. Mesela şu kısımda bizim redstone'larımızı ayıracak kısım olacak. Bu kısım komparatörlerimizi, yerleri hiç fark etmez. Bir sandığın için istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Mesela bu kısımda repeater'larımız. Okey miyiz? Güzel. Geliyoruz. Şimdi üzerimizden birkaç eşya atalım. Bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım. Hatta şunların bir kısmını geri alalım. Yavaş bir tempoda çalışacak tabii ki de. Mesela başka neyimiz var? Toprak da atalım. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bu sistem bizim için her şeyi yerli yerine yerleştirecek. Mesela komparatörlerimiz gelmiş. Gelmeye devam ediyorum. 6 oldu. Mesela tahtalarımız 8'de 10 olmuş. Bakın kızıl taşlarımız geldi. Hepsi gelecek. Alakasız itemler de buradan gidecek. Ve bunu biz bu küçücük sistemi böyle yan yana 5 tane yapacağız mesela. Yani şundan mesela 5 tane. Hatta bunların da şöyle bir build olacak. Şuraya şöyle. Bu kısmı var mıydı? Yoktu sanırım. Şöyle cobblestone duvarlarımız. Şuralara cobblestone duvarlarımız.
Aralarına ladin çitlerimiz. Bu şekilde çok da tatlı bir tane build'imiz olacak böyle. Şuradan itemlerimizi yükleyeceğiz. Ardından bu bütün ayırıcılarımıza, stabil ayırıcılarımıza gidecek. Bunları da zamanla biz düzenleyeceğiz. Mesela bu sandık bizim için tahta çeşitleri, bu sandık kütük çeşitleri, bu sandık çitler falan filan. Bu şekilde çok güzel düzenleyeceğiz. Ondan sonra end işleri bittikten sonra da yan tarafa bir tane de Allah ne verdiyse ayırıcı sistemi yapacağız. O kısma da mesela cobblestone gibi, normal taş gibi elimizde çok çok fazla olan itemlerden gelecek şekilde yapacağız. Şimdi ben buranın sistemini bir bitireyim bence. Ama gece olmuş, bu kısımlar bayağı tehlikeli. Gökyüzünün açılmasını hoşuma gitmedi. Ben bir uyuyayım uyanayım. Oraya birkaç tane daha item ayırıcı sistem yapayım. Ondan sonra videoya geri döneceğim arkadaşlar. Sistemi yaparken bir ara verdim ki şunu söylemem gerekiyor. Bu sistemlerin kasabileceğini düşünenleriniz vardır aranızda. Birkaç önemli noktanın altını çizmem lazım. Bu sistemlerin kasmamasını sağlamanın arkadaşlar iki tane çok önemli yolu vardır. Bunlar tamamen oyunun fizik motoruyla alakalı bir şey. Şimdi şöyle ki boşta kalan hopperların üzerine oyun sürekli işte içine ne gelecek diye kontrol eder. Etraftan bir şey düşebilir mi? İşte etrafta ölen canlılardan düşenler sizin o esnada yere attığınız şey hopper'a denk gelecek mi diye sürekli böyle arkada Java bir hesaplama yapar. Ama siz bu hopperların üzerine bir sandık, bir fırın, bir komposter ya da efendime söyleyeyim bir bırakıcı daha koyarsanız, mesela bu şekilde yapalım. Bir bırakıcı daha koyduğunuz takdirde oyun artık bunu hesaplamayı kesecektir. Çünkü sadece fırlatıcının içinden gelen itemlerin onun içine düşeceğini bildiği için artık sıkıntı yaratmayacaktır. Sandık koymak biraz laga sebep olabilir ama varil ve fırın, istediğiniz türde fırın koyabilirsiniz. Böylece sisteminizdeki TPS daha yüksek olacaktır. Oyun içerisindeki kasma çözülecektir. Diğer mevzu ise şu. Kasmanın bir diğer sebebi ise redstone torchların ışık seviyesini sürekli değiştirmeleri. Çünkü bu sistem çalışırken sürekli redstone torchlar yanıp yanıp sönecek. Bunu aşmak için de benim görmüş olduğunuz gibi ben arka taraflarına bir sürü torch çaktım. Buralara torch koydum. Her tarafı torch koydum. Neden? Işık seviyesini en yüksek seviyede tuttuğum takdirde yanan torchlar zaten ışık seviyesini yükseltemez redstone torchlar. Bu sayede ışık seviyesi düşüp çıkmadığı için oyun içi performansı hiçbir şekilde etkilenmez. Zaten bunları da size benden başkası söylemez. Ama serinin adı Survival Okulu. Yani. Boşuna koymadık bu ismi.
Don't forget this moment.
'Cause it might be our last. Don't worry about the future. Baby, don't bring up the past. So just live in the moment and enjoy it all. I'm right here, baby, if you want to call. Catch me and hold me and don't let me fall. Let yourself be free and break down the walls. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. So just live in the moment and enjoy it all. I'm right here, baby, if you want to call. Catch me and hold me and don't let me fall. Let yourself be free and break down the wall. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Come a little closer. Take my hand tonight. Trust in me, baby. 'Cause tonight is the
Evet dostlarım, ben sandık odasını tamamen bitirdim. Hatta şöyle güzel shader'ımızla bir girip bakalım. Böyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş? <laughs> Bence gayet başarılı. Sadece zemini yapmaya fırsatım olmadı. Ancak kapalı bir alandayız, yer altındayız. Çok karanlık olmasını istediğim için şu şekilde böyle yapraklarla sanki bir asmanın altıymışçasına tavanımızı süsledim. Bu arka kısmımıza da harita yeri yapacağım. Şimdi şöyle göstermek gerekirse size arkadaşlar. Şurası bizim eşya yükleme kısmımız. Bu hopper'ların içine koyduğumuz her şey <clears throat> bu sistemlerimize yüklenecek. Mesela huş kütüğünü koyalım. Şu an sistemler boş olduğu için ilk şu sandığa gelecek. Burada takılacak. Tabii ben buraları teker teker bölüm arasında şekillendireceğim tabii ki de. Bunlar neler olacak mesela? Bir ağaç türevinin kütükleri, tahtaları, şunları bunları zaten. 6 tane ağaç türümüz var mesela. Bu bunun için güzel olacaktır. İşte tuğlalar, şunlar bunlar. Daha elde edeceğimiz çok blok var mesela 1.16 güncellemesine gelecek olanlar var. Onlar için de yer açmış olacağız. Buradaki depolamamız tabii ki de her şeye yetmeyebilir. Ancak önümüzdeki bölümlerde, yani End'den döndükten sonra, shulker'ları aldıktan sonra shulker'lı bir depolama sistemi daha yapacağız. Yani bu koridor devam edecek. Oralara bir yerlere daha bir depolama sistemi daha yapacağız. Şimdilik bu bölümlük benden bu kadar olsun. Umarım size güzel bir sistem öğretmeyi başarmışımdır.
Yani çok beğendim bu sistemi. Altta da tasarımcısının linkini, kanalını koyacağım. Kimsenin hakkını yemeye gerek yok. Gerçekten adam harikulade yapmış. Ben birazcık build dokunuşu yaptım diyelim bunun üzerine. Çok da abartmayalım. Sistemi kullanın. Bence gelmiş geçmiş en kolay depolama sistemi. Hem de ayrı ayrı. Önümüzdeki bölüm planım Allah nasip ederse End'e gitmek. En azından End portalını bulmak. Bu bölüm dolu dolu geçti. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Çıkmadan evvel videoya bir beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Bu arada kanalıma destek ve bana destek olan tüm üyelerime de teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.